Arkadaşlar bugün can sağlıktır diye elimde bir tane şey var. Bunu bir şey şarkı söylemeyi yapacağız. Bakalım. Bilmiyorum, yapabileceğim mi? Bana geldi kaç tane mesaj, bakmadım onlara, girmedim bile, istek bile görmedim PUBG'ye. Zaten göndermiyorlar, bana sıktılar, dövmedim ama dövmedim, gerisini anladınız. Keşke dönseydim ama bu hayat düşe kalka olacak. Ama bitmedi bugünler, bilseydi olmayacaktı. Oğlumuz böyle gidecekti. Oo, a, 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 a. Bana oradan ağır yapma, ürkütmedi. Gerçek öyleyse ve açmak istemiyorum. Yaptım bu savumu da gösterdim sana. Yaptım, hadi bas git burada, bu telefonda dinleyeni seviyorum. Aa, güzel, eskiden güzel oynuyordum ama artık kötü oynuyorum. Kalecide de kendime hiç güvenmiyorum. Hiçbir şeyde benden bir bok olmaz. Benden zaten bir şey olmaz. Bıktım kendimden. Sonradan mesaj geliyor. Buradan mesaj geliyor. Kardeşim geliyor. Pepe izliyor. Erkek şeylerini izliyor. Ama ben ona kız şeylerini izletiyorum. Erkek şeylerini izletmek istemiyorum.
Ne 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 ne. Gelmiş kardeşim, ben video çekerken uzun zamandır görüşmediğim bir arkadaşımla görüştüm artık onunla. Halı sahaya girdik. Adı da Baran. Kısacası Baran diye düşünelim. Ama zaten ismi Baran Mert. Yeni bilgisayar almadık ama alacağız. Zaten almak istemiyorum. Ama alsalar gönlümü kabul eder. Bilgisayar istemiyorum ama zorla aldıracaklar. Almasalar da seviyorum. Aldım elime telefonu. PUBG'ye girdim. Baktım. Eren abi oyunda değil. Muhammed, Ömer benim kardeşim oyunda değil. Birisi uyuyor, birisi PUBG'de değil. Hepsi bir yerden görer. Ben oyuna girdiğimde hemen mesaj gelir. Telefonun şarjı biter. Mesaj gelir. Ben anlamadım. Ya da birisi arar. Elimden alırlar. Sokağa götürmeme izin vermiyorlar. Elimden alırlar telefonu. Uzun zaman bırakmadım. Ses yaptım. Dünyada bıraktım. 4 dakika oldu. Kardeşim telefonu bırakmadı. 1 dakika oldu bırakmadı. Ben o zaman uyudum. Anlamadım göklere.